Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in Müslümanca ve huzurlu yaşamamız için bize tavsiyelerde bulunan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolculukla alakalı nasihatlerini dinlediğimiz bölümlerde önümüze bugün çok fazla dikkat etmediğimiz ama şimdi izah edilince anlayacağız ki esasen bizim için çok önemli olan bir hususu dikkatim, dikkatle önümüze koyuyor. O da hus o husus da şudur. Müslüman uzun bir yolculuğa çıktığında geri dönerken eşinin bulunduğu eve geldiğinde evde eşine baskın yapar gibi eşinin onu karşılamaya hazır olmayacağı bir şekilde eve gelmemesini emir buyuruyor. Ayrıntılarına temas edeceğiz inşallah ama hadisi şerif çok açık bir şekilde Sizden biriniz önceden haber vermediyse eve gece gelmesin buyuruyor. Gündüz sabah gelsin. Çünkü gece kadın eşinin geleceğini de bilmiyorsa çocuklar yatmış uyumuşlardır. Kapı vurulup da açıldığında misafir ya da evin sahibi olan eşini karşılamaya hazır pozisyonda olmayan, yüzü gözü yıkanmamış, saçı, başı dağınık, eşini ve çocuklarını görecektir. Şüphesiz bir evin eşi saçı dağınıktı veyahutta da işte herhangi bir şekilde yüzü gözü yıkanmamıştı diye değer kaybetmez. Eş, eştir. Ama Şeytan o esnadaki hazırlıksız yakalanılan görüntüyü yıllar sonra eşler arasında bir problemin oluşma nedeni için yatırım olarak kullanabilir. Bunun için aleyhissalatü vesselam Efendimiz gözden kaçan çok ince bir ayara işaret ediyor ve buyuruyor ki gece baskın yapar gibi eve gelmeyin. Ya ev kendi evimiz. Başkasının evi değil. Ama evdeki kadın, çocuklar seni beklemiyorlardı. Esne esne hoş geldin deseler hoşuna gitmeyecek. Seni kapıda bekliyor olsalar hoşuna gidecek. Saçı başı taranmış. Elbiseleri üstünde onları görsen hoşuna gidecek. Aksini görsen, kızmayacak olsan bile, yani mutluluğundan pay düşecek. Sen uzaktan geliyorsun diye, eşin, senin sevdiğin bir çorbayı hazırlamış olsa, o çorba sana çok tatlı gelecek. Ama geldin mutfakta yiyecek yok, bir şey yok. Çünkü sen beklenmiyordun. Hatta onlar yemek yemişler akşam, sana bulaşıkları bırakmışlar gibi sahne, senin e zaten argın yorgun olduğun için üzülme nedenin ya da kırılma nedenin olabilir. Bunun için bu hadisi i şerifler bugün eve gündüz dönmek başlığı ile önümüze konan hadis-i şerifler bir Müslüman terbiyesi gösteriyor bize. Bu terbiye nedir? Uzaktan geliyorsan yani sabah gittin öğlen geleceksin bunu konuşmuyoruz. Bir haftadır yoldasın, üç gündür yoldasın. Haçtan geliyorsun. Haber verip ben şu saatte geliyorum diyorsan bir problem yok. Hangi saatte gidersen git. Çünkü seni bekleyecekler, hazırlık yapacaklar. Zaten perşembe günü mesela gece dörtte uçağı vardı. Biliyorlarsa haber vermene de gerek yok. Kaldı ki bu asırda elhamdülillah konum takip ederek eşinin dakika dakika nerede olduğunu insan bilebiliyor. Yani bu asırda böyle bir problem yok ama bu hadisin bir bölümü de evdeki eşlerini bekleyen hanımlara da hitap ediyor. Yani eşinizi sanki böyle bir paket kargo geliyormuş gibi değil, özlenen biri gibi karşılamaya bakın demiş de oluyor hadisi şerifler. Bu evimizde gözle çıplak gözle belki izlenemeyen ama esasen mutluluğumuzun daha güçlü, daha kalıcı olmasına yardım eden çok önemli değerlerden birisidir. Burada iki tane hadisi şerif var. Bu iki hadisi şerifi okuyalım. Üzerinde yine söyleyeceğimiz sözlerimiz var. Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Uzun bir süre ailesinden ayrı kalan kimse evine gece vakti ansızın gelmesin. Ansızın evine gelme. Evet. Ev senin ha, akraba evi değil. Kendi evin tapusu, elektrik suyu, su faturası senin üzerinde olsun. Evin tapusu senin olabilir, sen evin babası, kocası olabilirsin ama huzur herkesin. Evet. evet. Bir başka rivayette peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yolculuktan dönen kimsenin evine geceleyin dönmesini yasakladı denilmektedir. Evet, gece eve dönmeyi yasakladı ama buradaki gece yani Müslüman eve gece gelmez manasında değil. Gece ev halkı seni sıfır hazırlıkla karşılayacak. Bu ikiniz için de kırıcı olabilir. Dolayısıyla geceyi sabaha doğru erteleyeceğin bir fırsat bul ama kış günü ayazda sokakta bekle eve girme demek değil bu. Buna habersiz demek herhalde. Habersiz de, olduğu he. zaman. Tabii habersiz olduğu zaman. Öbür şerefe geçelim. Enes radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah Sallallahu, sallallahu Aleyhi sallam. ve Sellem yolculuktan döndüğü zaman evine gece girmezdi. Kuşluk vakti veya akşamüstü gelirdi bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bunu nasıl uyguladığını görmüş olduk şimdi. Evet. Hatta bir seferinde de Medine'ye şöyle bir 10 kilometre kadar yaklaştıklarında e, hızlı giden birisine git Medine'ye haber ver. Geliyoruz. Kadınlar saçını mı tarayacak? Ne hazırlık yapacaksa yapsınlar. Diye haber göndermiş nezaketin öyle rakamla ifade edilemeyecek kadar üstün şekli sallallahu aleyhi ve sellem. Burada yani bu eve gece gelmeyin hadisinde bize çok önemli dersler çıkıyor kardeşlerim. Müslüman haçtan geliyordur belki. Cihattan geliyordur belki ilimden geliyordur belki. Yani allah Teala'nın yüzde yüz razı olacağı, büyük faziletli işleri yapmaktan geliyordur belki. Normal bir seyahatten de geliyor olabilir. Ama ashab-ı kiram, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cihattan geliyorlardı. Turistik bir ziyarete gitmemişlerdi. Kaldı ki turistik ziyaret de olsa günah değil. Yani normal helal mübah bir şey. Fakat evler Müslümanların evleri cihattan gelenin bile nezakete ve kurallara uyması gereken mübarek yerlerdir. Bunun için evlere sağ ayakla girilir, camiye girildiği gibi. Evden çıkarken sol ayakla girip çıkılır camiden çıkılır gibi. Kur'an-ı Kerim'imiz de, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de, Müslümanların nikahlanarak, aile olup, yuvaya dönüştürdükleri evlerin bu kutsallıkta görülmesini istiyor. Bir önceki bölümde, Müslümanların evleriyle ilgili Önemli bir nokta daha görmüştüm. Bu bize gösteriyor ki evimizi bir taş duvar, beton, mobilya ve mutfak olarak göremeyiz biz. Evlerimiz dinimizle ilgili, ahiretimizle ilgili, ahlakımızla ilgili, insanlığımızla ilgili mekanlarımızdır. Bunda hiç tereddütlük bir zemin yok. İkinci olarak önemli bir nokta daha tespit ediyoruz burada. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir cihattan, haçtan, ilimden yani kutsal mübarek sebeplerle oluşmuş bir geziden dönülse bile ki kendisi Öyle bir yolculuktan dönüyordu. Biraz önce bahsettiğimiz hadisi anlatırken eşler arasında muhabbet, sevgi ve saygıyı oluşturup kollayacak zemine dikkat etmemizi istiyor. Kadının erkeğin zevk almayacağı bir görüntüyle karşısına çıkmasını şeytanın değerlendirebileceğini işaret ediyor. Biz İslamiyet deyince cihat, hac, namaz anlıyoruz ki onlar doğru ama eksik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşler arasında sevginin değil, muhabbetin değil sevgi, muhabbet ve saygının oluşmasına sebep olacak şeylerin de korunmasını istiyor. Fark bu, Müslümanlık böyle. Bir başka nokta, biraz önce Riyaz'da geçmiyor, diğer hadislerden naklettiğimiz, git Medine'ye haber ver, geliyoruz, işte filan saatte oraya geliriz. Çünkü mesafe belli. Saçını başını tarayacak olan tarasın, evini düzeltecek olan düzeltsin buyurmuş. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ne gösteriyor? Kadının pejmurde ve dağınık bir görüntüyle zaten kaç gündür onu merak eden, özlemiş olan eşinin karşısına çıkmaması gerektiğini söylemiş oluyor. Kadın, eşinin önüne onu mutlu edecek hazırlıkla çıkmalıdır. Eş, kadın, kendi seveceği parfümle değil, eşinin hoşuna gidecek parfümle eşini karşılamalıdır. Eşi de aynı şekilde anlayış göstermelidir parfümden, kılık kıyafetten, evin konumuna, içindeki tertip düzene varıncaya kadar her şey hazırlıklı olmalıdır. Burada bir gerçeği paylaşmakta sakınca olmayacağını zannediyorum. Müslüman hanım kardeşlerimiz, misafir arkadaşları geldiğinde yaptıkları hazırlıkları mutfaktan, oda şeklinden, halıyı silmekten, perdeleri şekillendirmeye, çiçekleri yeniden dizmeye varıncaya kadar. Eşi yolculuktan geldiğinde yapmıyorsa, mümin bacılarıma sünnet ehli olmanın, ehli sünnet olmanın bir slogan olmadığını, ayrıntılarına varıncaya kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bağlı kalmak olduğunu hatırlatmak isterim. Müslüman bir kadının elbette onu ziyarete gelen 3-5 arkadaşı için hazırlık yapması, mutfağında, oturma odasında çeki düzen vermesi elbette ve elbette gereklidir. E, i̇nsaf. Bir başka misafir eşi geldiğinde Müslüman kadın işten geldiğinde veya yolculuktan geldiğinde, haçtan geldiğinde nereden geliyorsa eşinin onun için yaptığı hazırlığı sıfır noktada görmesi bir zayiat. Zayiat. Zannediyorum hanım kardeşlerimiz evliliklerinin ilk yıllarında bu hassasiyetlere daha fazla dikkat ediyorlar ama ileriki yıllarda bu hassasiyetleri bir miktar darbe görüyor zannediyorum bunu genelleme yaparak konuşmak istemem bu bir zan olabilir ama e, dinlediğimiz gördüğümüz kardeşlerimizin sorunları arasında ne yazık ki bu nokta çok ileri çıkıyor zaten hadis-i şerifte bunu bize göstermiş oluyor burada tabii ki işaret etmemiz gereken hanım kardeşlerimizin belki haklı olabilecekleri bir nokta daha var. Erkekler de yani bu kadınların eşleri de bu uzun sürecek yıllar bile eskitemediği kadar ciddi kalacak bu alakayı bitirecek hak etmeyecek bir boş vermişlik karşı lavbalilik de yapıyor olabilirler. Yani erkek aslında onun için hazırlıklı olmayı bırak, evden kovulmayı hak etti diye şeytan dürtebilir de. O zaman hem erkek kardeşlerimize hem hanım kardeşlerimize deriz ki bakınız, o hak ediyor, etmiyoru bir kenara bırakalım. Sen kendi kimliğin, nezaketin ve efendiliğine uydur yap bu işi. O hak etti diye değil. O bunun kıymetini bilecek bilmeyecek diye değil. Sen müminsin. Allah sana bunu emretti. Peygamber böyle öğretti diye yap. Ve karşılığını Allah'tan bekle. Çözüm budur. Bunu becerebilirsek eşimiz de bir zaman sonra kendisine çekiz düzen vermediğini anlay vermesi gerektiğini anlayacaktır. Bir başka noktayı hadis-i şerif önümüze çıkarıyor. O noktada şu, eşler demek ki birbirlerinin özellerine saygı göstermek zorundalar. Dünya İsrafil aleyhisselamın suruyla yıkıldığı güne kadar kalacak bir gerçek var orada. Medine'ye 5-10 kilometre kala, burada biraz mola verin. Delikanlılardan biri Medine'ye gitsin, Bizim geldiğimizi haber versin. Kadınları öyle saçı başı dağınık yakalamayalım. Gönülleri kırılmasın. Diyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Seyyidül Kevni dünya ve ahiretin efendisi. Beşer'in sultanı. Ama eşlerinin ve ashabının eşlerinin özelliği özellerine saygı göstermesini istiyor. Bu özele saygı tabii ki yani bedensel özellerimiz yani kadının eşine karşı görülmesinden hoşlanmayacağı özeli bunu herkes istediği düzeyde istediği oranda bağlantı kurarak anlayabilir. Ama buna birbirimizin cep telefonları da dahil bir eş, nikahlı eş olabilir ama eşinin cep telefonu onun cep telefonudur. Ha ortada bir tereddüt var. Biz devam eden, yaşayan ailelerden konuşuyoruz. Telefonda kiminle ne konuştu diye merak oluştuktan sonra selamun aleyküm, herkes Fatiha'sını okusun, yoluna devam etsin. Ondan sonrasını şeytan çözer merak etmesin kimse. Bir kere yeter ki sen bu telefonla kimle konuştu, ne yaptı, nereye baktı diye merak et. Sana uydu gibi göz verirsen bulursun. Onu da basit bir tavuk gibi uyutur. Akşam bir şey görmez. Sana yem olacak şeyleri ona yaptırır. Yeter ki bir taneniz bu telefonla ne konuşuyordu bu diye merak etsin. Gerisini şeytan çözer. Sen o kibriti onun eline ver. Bak bütün ormanları nasıl yakıyor. Ve kardeşlerim bir noktamız daha var. Su izan. Yani kötü kanaat beslemek. Demek ki hele ailede yok olmaması lazım. Ve bir nokta daha hepimiz birbirimizin özellikle de karı koca olduğumuz zaman birbirimizin psikolojisine saygı göstereceğiz. Bu psikolojide eşimizin banyo yapmadı, kuaförü, berberi vesairesi gerekiyor. Pozisyonuna dikkat edelim. Ayrıntısından alalım. Oradan başlayalım. Nereye götürebilirsek? Annesi öldü. Elbette eşimin annesi öldüyse morali yerinde değildir. Oyun eğlence zamanı değil. Halası ameliyata giriyor. E bugün keyfimizden ferahat etmemiz lazım. Eşimin halası ameliyata giriyor. Gibi. Özel psikolojimize de saygı göstermemiz bir peygamber terbiyesidir Rabbim o peygambere uyalım itaat edelim diye bize iman emretti La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah dediğimiz için ne kadar ömrümüz varsa onun kıl dediği namazı kılacağız göster dediği nezaketi göstereceğiz مش صمالك بتر وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين